Aziz arkadaşlarım, halk evlerimizin onuncu yıl dönümünü idrak ettiğimiz şu anın verdiği engin bir sevinç içinde yüksek huzurunuza çıkmış bulunuyorum. Bu kutlu vesileden istifade ederek hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarım. Sevgili arkadaşlarım, yerli olsun, yabancı olsun, takdir kabiliyeti olan herkesin bir hakkın hayranlığını çeken bu ulusal ve kültürel kurumların çatıları altında birbirinden farksız birer halk evci olmaktan bilhassa bugün heyecan ve gurur duymakla bahtiyarız. Halk evlerini bugünlere ulaştıran gayretli ve feragatlı halk evcilere buradan ve hepiniz adına selam-ı şükran yolluyorum. Halk evlerinin ilk açıldıkları günden beri bu hizmet saflarında sız arasız yer almış ve yurdumuzun dört bir yanından bu kutlama töreni için Ankara'ya çağrılmış olan yetmişe yakın arkadaş bugün aramızda bulunuyor. Onları da takdirle, muhabbetle selamlıyorum. Bu vesileyle Londra'da açılmış olan halk evimizi de selamlarım. Sayın arkadaşlar, halkın inanına, güvenine ve gücüne dayanarak zaferlerini kazanan ve inkılaplarını yapan Cumhuriyet rejimi on yıl içinde halk evlerinden taşıp halka ulaşmak suretiyle büyük Türk milletinin zengin ve asil iç varlığını bizlere daha yakından tanıtmış bulunuyor.
Eğer biz bugün milli ananemize, milli sanatımıza ve milli tarihimize daha çok ermiş ve ulaşmış bulunuyorsak, bunda halk evlerinin büyük bir hizmet hissesi bulunduğunu teslim etmek yerinde olur. Sayın arkadaşlarım, yurt ve halk yanı başımızda bir hazinedir. Anahtarını halk evinde buluyoruz. Biz halk evleriyle sade halka doğru gitmeyi değil, her zaman halk içinde olmayı, her işimizi halk ile beraber ve halk için yapmayı şiar edinmiş bulunuyoruz. Her yeniliği ve iyiliği halkın içine sindireceğiz. Onda güzel, iyi, insani ve milli ne değer varsa belirtecek ve yeniden benimseyeceğiz. Yeniden halk olunur gibi birbirimizi yoğuracak, besleyecek ve olgunlaştıracağız. Aziz arkadaşları, halkın iç varlığı ile yakından temasa gelip de hizmet hususundaki şevk-ü heyecanı artan, takdir muhabbeti aşk derecesine yükselen münevver, kafasında ve gönlünde güzel ve gerçek ne varsa, halkın bilmediği ve öğrenmeyi isteyeceği nesi varsa meydana koymayı, öğretip sevdirmeyi borç ve zevk bilecektir. Halk evleri ve odaları böylece halktan alan ve halka veren, Türk milletini emsalsiz bir birlik ve topluluk içinde yoğurup geliştiren kurumlar olarak her gün biraz daha hürmetimizi ve şükranımızı kazanacaktır.
Arkadaşlarım, halk evlerimizin ve odalarımızın çalışmalarını kolaylaştırmak ve düzenlemek için merkezden gereken yardımlar ve direktifler esirgenmemektedir. Bundan başka sanat ve kültür hayatımızda teşvik edici olmayı daima prensip ittihaz etmiş olan partimiz, fırsat ve imkan el verdikçe bu alanda gayret sarf etmekten bir an geri kalmamıştır. Ne de ki muhtelif tahsil derecelerine mensup talebelerden bir kısmını tesis ettiğimiz talebe yurtlarıyla yatı mekteplerinde yerleştirmek, bir kısmına nakdi yardımlarda bulunmak suretiyle binden fazla vatan çocuğunu himayesine almış bulunduğu gibi, her yıl üniversite profesörleriyle tanınmış aydınlara muhtelif yerlerdeki halk evlerinde konferanslar verdirmekte bulunmuştur. Dört yıldan beri liyakatlı ressamlarımızdan birçoklarını memleketin muhtelif köşelerine göndererek mahalli hususiyet ve güzellikleri biraz sonra sergi evinde göreceğiniz dört yüzü mütecaviz tablo ile tespit ettirmiş ve halk evlerinin bu onuncu yıl dönümünü yeni fırsat bilerek bu sefer de parti sanat mükafatını kurmuştur. Her beş senede bir devretmek üzere roman, şiir, tiyatro, musiki, resim, heykel, mimari olarak yedi kolu ihtiva eden bu mükafatın birincisi bu sene romana tahsis edilmiştir. Memleketimizin kültür ve sanat hayatında mümtaz şahsiyetleriyle tanınmış yirmi beş kişilik bir jüri yeni harflerin kabulünden bugüne kadar çıkmış roman ve hikayeleri inceleyerek bunlardan Sinekli Bakkal romanını üstün bulmuş ve bu suretle Cumhuriyet Halk Partisi'nin sanat mükafatı olan iki bin beş yüz lira bu eseri yazan Profesör Bayan Halide Edip'e verilmiştir.
Bu neticeyi huzurunuzda ilan etmekle aşırı bir zevk duyduğumu ifade eder ve gelecek yıl yine bugün verilecek müzik mükafatı için sanatkarlarımızı güzel eserler hazırlamaya davet eylerim.